O günden sonra annemi bir daha hiç görmedim. Bir şey diyeceğim, bu dün getirdiğinin aynısından var mı sende? Yok, bir, bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Gelince anlatırım sana. Görüşürüz. Kötülüğü arayıp bulmak kolaydır. Onu bazen bir arkadaş vasıtasıyla rahatça bulabilirsiniz. Ama arkadaşlar sizin doğru yolu bulmanıza yardımcı olmak için vardır.
Hayırdır, niye aradın bu saatte? Bir sıkıntın mı var?
Babamla tartıştım.
Gel geç gel.
Fakat benim etrafımda böyle biri yoktu. Kusura bakma ama biraz acele edebilir miyiz? Sıkıntı olmaz.
Tamam da sorun yok. Ne bu acele?
Buna gerçekten ihtiyacım var.
Tamam o zaman sen bilirsin.
Yine aynı hatayı yaptım. Yine. Yine. Ve yine. Yine. Ve yine. Kullanınca mutluluktan havaya uçtuğunuzu sanıyorsunuz ama sonra fark ediyorsunuz ki aslında sizi yerin en dibine sokuyor. Kullandığım ilk dakikalarda gelen geçici mutluluk hissiyle bulutların üzerinde süzülüyor gibiydim. Etkisi geçince yere çakıldım. Şimdi ise en dipteyim. Baş ağrısı, mide bulantısı, yorgunluk, halsizlik. Kendime ne yapıyorum böyle? Biraz uyumam gerekiyor.
Benim güzel oğlum. Kendine ne yaptın böyle?
Üzgünüm anne. Ne yaptığımı bilmiyordum.
Ama bütün bu kötü alışkanlıkları sürdürürken unuttuğum bir şey vardı. Seni yaşatabilmek için benim de yaşamam gerekiyor. Bu yüzden eski hayatımı geride bırakıyorum. Ve yanına geliyorum.